Dayı selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Alışveriş yapacağız.
Hay hay efendim, buyurun, dükkan sizin.
Abi ne kadar bunlar toplamı?
Toplam 87 de 85 olsun.
Oho abi, şuraya bak ya. Her şeye zam gelmiş ya. Şu kadarcık azıcık bir şey aldık, 85 lira tuttu ya.
Ne yapalım gençler? İnşallah ileride düşer fiyatlarla.
Tamam emmi, sıkıntı yok. Al şuradan parasını al.
Buyur yeğenim, parayı üstü. Akşamdan ışıktı yaylalar yaylalar, tılo tılo yaylalar. Hey yavrum, şunlara bak be.
Dayı selamünaleyküm. Maşallah neşen yerinde.
Aleyküm selam. Rabbim hepimizi neşesini bozmasın la.
Dayı, bizi hatırladın mı? 2005'te gelmiştik. Bayağı yüklü alışveriş yapmıştık.
Hatırladın derken? He, hatırladım la. Aynı kıyafetler vardı üstünüzde.
Dayı aynı kıyafetlerden biz tam 20 tane aldık.
Ha öyle mi? La ben de bundan çok almıştım. Yanınızda bir kız vardı. Ona ne oldu?
O evlendi. Çoluk çocuğa karıştı o.
Maşallah maşallah. Allah mesut etsin. Ne alacaksınız şimdi?
Dayı 100 liramız var. Alışverişe geldik.
Tabii ki yeğenim. Buyurun, ne istiyorsanız alın la. Evet. Yeğenim toplam 100 lira burası.
Amca bu kadar şey 100 lira olur mu ya?
Yanlış vardır ortada.
Yo, yanlışlık yok. 100 lira.
İyi peki dayı. Verelim bari.
Buyur. Selamun aleyküm. Oho abi, bu uyuyor ya.
Oo. Dayı selamünaleyküm.
Dayı.
Aleykümselam. Ne oldu lan?
Dayı, hatırladın mı bizi? Biz 2010 yılında alışverişe gelmiştik ya la.
Beraber geldiydik.
Ulan nereden hatırlayacağım? Dünkü yediğimi unutuyorum. 5 sene olmuş arada.
Neyse abi, bu ihtiyarlaşmış, bunaklaşmış. Biz alışverişimizi yapalım hadi.
100 liramız var da alışveriş yapacağız.
Haydi abi hadi.
Gidin alın lan. 100 lirayla alışveriş yapacaklarmış. Sanki dükkanı satın alacaklar. Yürü. Aldınız mı lan? La 100 lira verin tamam lan.
Dayı hesaplamadım bile be.
Oğlum nesini hesaplayacağım? Aldınız belli, 100 lira işte lan.
İyi. Peki. Al dayı. Hadi hayırlı işler.
Selamünaleyküm yeğenim, nasılsın?
<laughs> Aleykümselam abi, hoş geldin.
Lan Şebek, burada bir amca vardı, nerede?
<laughs> Dedem vefat etti.
Hadi ya, Allah rahmet eylesin. Yahu dedene ne kadar çok benziyorsun sen böyle ya.
Dedemin torunu <laughs> benzerim tabii.
Yahu benziyorsun benziyorsun da dedem vefat ederken herhalde bu dükkanı sana miras bıraktı. Gömleği de miras bıraktı.
Abi sen ne alacaksın?
Ben her 5 senede bir buraya gelirdim. Alışveriş yapardım 100 liraya. Yine 100 liraya alışveriş yapacağım. Ne geliyor 100 liraya?
<laughs> Abi 100 lira mı? <laughs> 100 liraya anca. <laughs> Bir tane yağ gelir. Abi da üstü, para üstü bozuk yok. Bunu yalayarak gidersin abi.
Lan oğlum 100 liraya bunlar mı geliyor lan? Vay anasını avradını ya. 100 liramızın değeri kaç yılda düştü böyle. Neyse bunu yalarım artık bundan sonra, ne yapalım?
<laughs> Abi yakında onu da yalayamazsın. <laughs>